Önce sorayım, muhtar size iyi bakıyor. Yemeğinizi, çayınızı veriyor.
Yol muhtar yeni mi yapıldı?
Yol yeni yapıldı.
Evet.
Rampada biraz beş vurdukça.
Belediye başkanına da size de ayrıyeten muhtarıma da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz yaptığınız hizmetlerden dolayı. Çünkü yapılan kim bir çivi çakarsa Allah razı olsun. Ne diyeceksin?
Teşekkür ediyor. İşinize de çok güzel iş oluyor.
ediyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ne diyeyim başkanım?
Memleket hizmet görüyor.
Sağ olun.
Geldiniz içeri, saydığınız için, köyümüze baktığınız için çok çok teşekkür ediyor. Elinize, adamlığınıza çok teşekkür ediyor.
Kilitli taşı da ve biz belediye olarak
Siz de sağ olun, muhtarımız da sağ olsun. Bu da iyi uğraşıyor. Evet.
Şu anda Karaterzi mahallemizdeyiz. Belediye Meclis Üyesi arkadaşım Hasan Kaplan, İlçe Yönetim Kurulu üyemiz Mustafa Karataş ve muhtarlarım ve Karaterzi halkıyla ve çalışan işçilerimizle beraberiz. Burada öncelikle emekleri, emeğe geçen işçilerimize emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Karaterzi halkının bu sıcak karşılamasından dolayı e, muhtarımın nezdinde Karaterzi halkımıza da teşekkür ediyorum. Mahallelerimizin ihtiyaçları çok, problemlerimiz çok, yapılacak işlerimiz çok. Cumhurbaşkanımızın talimatı doğrultusunda oturmak yok diyor, çalışacağız, sahadayız. İmkanlar ölçüsünde bu hizmetleri her kesime, her mahalleye ayrım yapmadan, bir bütünlük içinde hizmet ayrımı yapmadan yapmaya devam edeceğiz. Çünkü hizmet Allah için. E, yatırım e, yatırımlarımızı eşit bir şekilde yapmamız gerekiyor. İnsanlarımızı bir bütün olarak kucaklamamız gerekiyor. Şu anda Karaterzi mahallemizde Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte, Büyük Yol Daire ekibiyle birlikte yol çalışmalarının önemli bir kısmını sati kaplama olarak yapmış durumdayız. Bu arada e, bir belli bir metre, metrajda kalan kilitli taş alanımızı da tamamlamak üzere, üzereyiz. Bundan sonraki süreçte de inşallah diğer mahallelerimize devam ederek tüm Doğanşehir'imizi inşallah bu problemlerini çözmüş, kilitli taş ve asfalt problemlerini tamamlamış olacağız. Bu çalışmalarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Yol dairede çalışan ekibin de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar muhtarımın nezdinde Karaterzi halkının bu sıcak karşılamasından dolayı da Doğanşehir Belediyesi olarak teşekkürlerimi sunuyorum.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'a ana yollarımızı yaptığı için çok çok teşekkür ediyorum Karaterzi Köyü halkı adına. Daha sonra da mahallede eksik kalanları Doğanşehir İlçe Başkanımız Durali Başkanım ve ekibi, meclis üyelerimizin bu çalışmalarından dolayı köyüm adına çok teşekkür ederim.